Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Gazetecilerin siyasi sorularına cevap vermeyen Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan, bu konuda kararlılığını göstererek görevde olduğu sürece siyasi açıklama yapmayacağını söyledi. Başkan Erkan'a, soru-cevap kısmında Merkez Bankası'nın kararlarına siyasi baskı uygulanıp uygulanmadığı soruldu. Fox Haber muhabiri ise, Erkan ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı karşı karşıya getirmek için, Erdoğan'ın faiz ve enflasyon konusundaki açıklamalarını hatırlattı. Hafize Gaye Erkan'a, Erdoğan'ın görüşleri hakkında ne düşündüğünü sordu. Erkan, kendisine yöneltilen siyasi sorulara cevap vermezken bir de uyarı yaptı. Görevde olduğu sürece siyasi bir demeç vermeyeceğini söyleyen Erkan, Merkez Bankası Başkanı olarak benden hiçbir zaman hiçbir siyasi açıklama alamayacaksınız. O yüzden uğraşmayalım sorularla arkadaşlar, diye konuştu.